Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hamd ve sena Allah'a, salat ve selam Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz kez olsun. Ya Rabbi, içimizi geniş tut. Allah'ım işlerimizi kolaylaştır. Rabbim dilimizdeki tutukluğu çöz ki sözümüz anlaşılsın. Rabbim ilmimizi arttır, bilgimizi arttır, anlayışımızı arttır. Ya Rabbi seni, kitabını, Peygamberin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi bizden razı olacağın şekilde anlayalım. Allah'ım Ramazan hürmetine bizleri salih kullarından eyle. Değerli izleyenler, bugünkü sohbetimizde Ramazan başlangıcı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem ateşinden kurtuluştur konusunu konuşacağız. Rabbim hepimize razı olduğu Ramazanları yaşamayı nasip ve müyesser eylesin. Madem ki Ramazan başlangıcı rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem ateşinden kurtuluştur, o zaman bugünlerimizi çok güzel değerlendirmemiz lazım. Bu fırsatları kaçırmamamız lazım. Bu fırsatı ganimet bilmemiz lazım. Belki de bir daha Ramazan'a kavuşamayacağız. Rabbim değerlendiren kullarından eylesin. Ramazan'da ne yapmamız lazım diye eğer şöyle bir bakarsak, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifinde, hadisi Selman-ı Farisi radıyallahu anh rivayet ediyor. Bir bir tek tek Peygamberimiz anlatıyor. Selman-ı Farisi radıyallahu anh, Hataba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi ahir yevmin min Şaban. Şaban ayının son on gününde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize bir sohbet yaptı, bir konuşma yaptı. Fekal, onda dedi ki, Eyyühennâs, ey insanlar, Kad azallakum şahrun azimun şahrun mübarekun. Büyük bir ayın, mübarek bir ayın gölgesi üzerinize düştü. Şehrun fihi leyletun hayrun min elfi şehr. Öyle bir ay ki bu, kendisinde bir gece var. O gece bin aydan daha hayırlıdır. Cealallahu siyamehu farida. Bu ayın orucunu Allah farz kıldı. Ve kıyame leylihi tatavvu. Ve gece ibadetini de nafile kıldı, tatavvu. Oruç deyince Peygamberimiz bu konuşmasında önce oruç dedi. Bu ay mübarek bir ay, bereketli bir ay. Orucunu tutacaksınız, gecesini de kıyamet edeceksiniz. Gecenin kıyamı teravih namazıdır. Gündüzün orucu ne olduğumuz bildiğimiz, tuttuğumuz oruç. İmam Gazali radıyallahu anh orucu üç derecede değerlendiriyor. Üç derece olarak bahsediyor. Bir, sıradan insanların orucu. İki, özel insanların orucu. Üç, daha özel insanların orucu. İmam Gazali bunu değerlendirirken normal insanların orucunu, yani sıradan insanların orucunu mide, mide ve cinsel organların oruç tutmasına bağlıyor. İştah ve şehvetin tutulması. Bunu her insan yapar ve normal sıradan insanın orucudur bu. İkincisi, mide ve şehvetin tutulmasıyla birlikte diğer azalar, kulak, göz, dil ve diğer azaların da oruca dahil edilmesidir. Bu da özel insanların orucu olarak ifade ediliyor. Bu iki maddede geçen mide ve şehevi arzuların yanında organlara da oruç tutulmakla birlikte kalbin de oruç tutması, aşağılık duygulardan temizlenmesi, kalbin sadece ve sadece Allah'a bağlanması ve bu şekilde oturup tutulması, oruç tutulmasını da daha özel insanların orucu olarak değerlendiriyor. Diliyoruz, temenni ediyoruz, tuttuğumuz oruçlar daha özel olan oruçlar zümresine Rabbim ilhak eylesin inşallah. Yine Selman-ı Farisi anlatıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisin devamında ve huve şahru sabri ve sabru sevabul cennet.
Bu ay sabır ayıdır ve sabrın karşılığı da cennettir. O zaman biz neye sabredeceğiz? Neyde sabırlı olacağız? Her işimizde mi sabırlı olacağız? Hayır. Ya kendi nefsimize hakim olacağız. Açlığa sabredeceğiz. Musibetlere sabredeceğiz. Allah'tan gelene sabredeceğiz. Oruçluyken bize çatana, bizimle kavga etmek isteyene sabredeceğiz ve ona diyeceğiz ki ben oruçlu bir adamım. Ben oruçlu bir insanım. Bu ne kadar güzel bir ifade. Eğer bu ifadeyi biz dilimizle söylersek karşı tarafa da bir mesaj vermiş oluruz. Yani bak ben oruçluyum, sen bana çatma, ben iyi bir adamım, sen de akıllı ol, bana hürmet ol der gibi böyle sözle ifade ettiğimizde. Eğer ben oruçluyum kelimesini sözle ifade etmez de sadece biz kendi kalbimizden geçirirsek bu da bizim için bir olgunluktur. Bu demektir ki karşı beni bilmiyor, etmiyor, ben oruçluyum, ona susmam lazım, kendi sinirlerime hakim olmam lazım, sabretmem lazım şeklinde değerlendirilir ki bu harika bir ifade ve her oruçlunun bu ifadeyi devamlı beyninde tutması gerekir. Hadisin devamı yine ve şehrun, bu ay el muvasetu, yani sempati, sevgi, sevinç. O zaman Ramazan sevinç ayıdır, Ramazan sevgi ayıdır. İnsanları seveceğiz ve bizi sevmelerine de sebep olacağız. Başkalarının hal hatırını soracağız. Ziyaretler yapacağız. Tebrikleşeceğiz. Hediyeleşeceğiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hediye, sevgi, meveddeti arttırır buyurur. O zaman Ramazan aynı zamanda sevgi ayıdır, muhabbet ayıdır, hediyeleşme ayıdır. Yine hadisin devamında ve şehrun yuzadu fihi rizkul mu'min. Müminin rızkı bu ayda artar. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh gelen bir hadiste, bu hadisi hepiniz biliyorsunuz zaten. İzâ câe Ramazanu Futtihat ebvabul cennet. Ramazan gelirse cennetin kapıları açılır, rahmetin kapısı açılır, rızkların kapısı açılır, iyiliklerin kapısı açılır. Ve gullikat ebvabun nar, ve cehennemin kapıları kapanır. Ve suffadetiş şeyatin, ve şeytanlar zincire bağlanır. O zaman Ramazan bereket ayıdır. Gerçekten de dikkat edersek, şöyle veya bir incelersek, istatistiklere bir bakarsak, Ramazan ayında işlenen suç oranı diğer aylarda işlenen suç oranına göre çok daha azdır. Ve Ramazan'da insanın içine bir merhamet gelir, bir sükunet gelir. Hiç ummadığınız yerden bir rızıklar gelir. Bir yerde bir alacağınız vardır, ölmüştür, alamıyorsunuz. Ramazan sayesinde bir bakarsınız, Allah yolunu açmış, alamadığınızı almışsınızdır. İşsizdinizdir, iş arıyorsunuz, iş bulamıyorsunuz. Bir gün bir Ramazan'da bir denk gelmiştir, iş bulmuşsunuzdur. Yani Ramazan bereket ayıdır ve Ramazan'da şeytanlar şeye bağlanır, zincire bağlanır. Bunun da kıymetini bilmek lazım. Yine hadisin devamı, Ramazan infak, infak verebilme ayıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o Şaban'ın son gününde yaptığı konuşmada men fattara fihi saimen, kim ki Ramazan ayında bir oruçluyu iftar ettirirse kâne mağfireten li zunubihi, günahları için bir bağışlanma sebebidir. Ve utka rakabetihi minen nar, ve boynunun ateşten kurtulması sebebidir. Kalu, orada bulunanlar dediler ki leyse kullene yecidu ma yufattiru saim. Ya Resulallah, o oruç tutanı iftar ettirecek maddi gücü hepimiz bulamayız ki. Bulan var, bulamayan var. Deyince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yu'tillahu hâze sevâbe, bu sevabı Allah şuna da verir. Men fattara saimen ala temretin, bir hurmayla bir oruçluyu iftar ettirirsen o sevabı Allah ona da verir. Ev ala şurbeti ma'in, veya bir yudum su ile iftar ettirirsen ona da Allah o sevabı verir. Veyahut da ev mezkati lebenin, veya bir içim süt ile de iftar ettirirsen Allah o sevabı ona da verir. Buradan şunu anlıyoruz. İnfakta bulunmak, birini iftar ettirmek veya doyurmak için illa cebimizde paramızın olması veya hayır hasenat yapıyoruz diye bir taraflara bir şeylerin bir ima vermemiz gerekmiyor. Sessiz, güzel bir şekilde Her kapıya pişirdiğimiz yeme- yemekten bir kap yemek, bir ekmek veyahut da bir kilo bir sebze meyve bir kapı komşumuza verirsek otuz günde otuz tane kapı olur. Veyahut da yine pişirdiğimiz yemekten bir kap yemek verirsek otuz günde otuz kap yemek olur. İşte infak bu. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifinde devam ediyor. Kim Ramazan'da tebaasına kolaylık gösterirse Allah ona da kolaylık gösterir, günahlarını bağışlar. Ve bugünün esas konumuz olan Ramazan'ın evveli yani başlangıcı rahmet, ortası mağfiret ve sonu kurtuluştur sözünü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisi şerifte söylemiş oluyor. Huve şehru evveluhu rahme ve avsatuhu mağfire ve ahiruhu utkun minen nar. Bu ayın başlangıcı rahmet, ortası mağfiret ve sonu da cehennem ateşinden kurtuluştur. Şimdi bunu Rabbim hepimize değerlendirmeyi nasip etsin. Bu fırsatı ganimet bilmeyi nasip etsin. Bunu deyince aklıma şu geldi. Hepinizin bildiği bir olay. Hazreti Peygamber minbere çıkıyor, amin diyor. Bir daha çıkıyor ikinci basamağa, amin diyor. Üçüncü basamağa çıkıyor, yine amin diyor. Ama böyle yapmıyordu önceden. Sahabe indikten sonra merak ediyorlar. Ya Resulallah sen böyle yapmazdın, niye böyle ettin? Bunun hikmeti nedir diye sorunca Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, birinci basamakta bana Cebrail geldi ve dedi ki, Ramazan'a yetişip Ramazan'ı idrak eden bir adam eğer kendini affettiremiyorsa, cennete girmiyorsa, giremiyorsa burnu sürtüşsün, rahmetten uzak olsun. Ben de amin dedim. Bakın burada Ramazan'ın kıymeti ne kadar ortaya çıkmış oluyor. O zaman biz başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan bu ayı çok iyi değerlendirmemiz lazım. Bu saydığım şeylerle. O da çok zor değil zaten. Müslümanlar bunu yapıyor. Sadece yapmaya devam edecek ve şurada samimi olacak. Sadece ve sadece Allah'ın rızasını gözetecekler. Bununla beraber yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi şerifte şunu da sayıyor. Onlara da söyleyeyim inşallah. Bir, devamlı La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah zikrine devam edeceğiz. İki, Estağfirullah, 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 estağfirullah veya Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed devam edeceğiz. Üçüncü de cennet isteyeceğiz. Allahümme inni es'eluke ridâke vel cennet. Allahümme inni es'elu ridâke vel cennet. Allahümme inni es'elu ridâke vel cennet.
Bir dördüncüsü de Allahümme inni a'udhu bike minen nar, Allahümme inni a'udhu bike minen nar, Allahümme inni a'udhu bike minen nar diyerek inşallah bu ayımızı bu şekilde değerlendireceğiz. Cenab-ı Hak Teala ve Tekaddes Hazretleri hepimize razı olduğu Ramazanlar nasip etsin. Kıymetli izleyenler, bu duygu ve düşüncelerle Rabbimden rahmet diliyorum, rahmet dileniyorum, mağfiret dileniyorum, cennete giriş dileniyorum. Ramazan'ı ihya etme gayretimizin daim olmasını, Hazreti Peygamber önderliğinde İslam bilinci ve ahiret şuuruyla hayatın dini olarak yaşanması dileğiyle Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın.